Külli manada tam kemaliyle İslam'a makbul bir hizmette nasıl mazhar olabiliriz? Herkes kendi ölçüsüne, kendi bulunduğu yere göre tarif eder. Ben bu zamanda Risale-i Nur'u bilmeyenin İslam'a hizmetinde noksanlık olur diyorum. Bunu kat'i olarak konuşuyorum. Kim olursa olsun. Tarikat şeyhi olabilir, herhangi bir fikir hareketinin başında olabilir, herhangi bir siyasi cemaat olabilir, herhangi bir mücahide, mücahit grubu olabilir. Kim olursa olsun. Benim kanaatim bu. Allah için kanaatim. Tarafgir anelo değil. Vicdani kanaatimi söylüyorum. Çünkü sorulan suale vicdanının sesini, sözünü söylemezse hain olur o adam. Eksik de söyleyemez, fazla da söyleyemez. Tam hizmet etmek istiyorsan Risale-i Nur'u tam bileceksin. Kendi meşrebinde yine devam et. Karışmıyorum. Şeyh Efendimiz şeyh. İşte mücahitsen mücahit, siyasisen siyasi, ona karışmıyorum. Gel demiyorum. Ama Risale-i Nur'u bileceksin. Risale-i Nur'u bilmeyen adam bu zamanda tam dört başı mamur hizmet etmesini bilmez. Yapamaz. Allah bu işin şifresini bu zamanda Bediüzzaman'a vermiş. S'ye imza kitap ile irşatta müellife rabıta kurmak ve böylece maksut manayı nüfuz etmek için keyfiyeti açıklar mısınız? Kitabın müellifi meselesi değil. Yani mesela İlmihal kitabı okuyorsun. İlmi bir hadisedir. Kitabın sahibine o adam zaten öyle bir müşriklik davasında da değil. İlmi bir kitap yazmış. Yani ona rabıtı kalp etmek vesaire gibi değil. Rabıtı kalp edecek yer eğer tasavvuftaysan şeyhinden istimdad et. Risale-i Nur dairesindeysen Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessilinden istimdad et. Yani irşat selahiyeti olan insanlara rabıta yapılır. Onlara, onların manevi feyzi talep edilir. Yoksa İslam ilmihalini okuyorsun. Elmalılı Hamdi Yazır'ın tefsirini okuyorsun. Yani öyle bir rabıtı kalp meselesi bilmiyorum. Ama onu iyi anlamak için eğer Risale-i Nur talebesiysen Risale-i Nur'u şahs-ı manevisinin mümessiline istimdad et. Üç, üç ihlas bir Fatiha hediye et. İnşallah daha iyi anlarsın. Eğer tasavvufu ehliysen şeyhine rabıtı kalp et. Yoksa öbürü ilmi bir kitaptır, okursun.
Efendim bu alet ilimlerinde de böyle midir?
Hepsinde de öyledir. Hepsinde de öyledir. Tefsir de alet ilmidir zaten. Tefsir de alet ilmidir.